Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Kardeşlerim, günümüz modern insanın en büyük çıkmazlarından biri yapay, suni sorunlar üretmesidir. Ortada hiçbir şey yokken bir bakmışsın ki Arapların dediği gibi habbeden kubbe yapmış. Rabbimiz şöyle buyuruyor. İnnel insane li rabbihi lekanud. İnsan Rabbine karşı çok nankördür. Alimler bunun tefsirini yaparken diyorlar ki nankör o adamdır ki musibetleri sayıp nimetleri saymıyor. Yani hep musibetleri sayıyor. Ya işte şu oldu, bu oldu, falan zaman oldu, falan zamanda şu oldu, böyle sayıyor. Ama Allah'ın verdiği güzellikler var, ikramlar var. Kıymetli kardeşlerim, bardağın dolu tarafını göreceğiz. Bir insan siyah bir gözlük takmışsa etrafındaki her şeyi karanlık ve karamsar görür. Elhamdülillah, ölüm gelmediği sürece, büyük bir musibet olmadığı sürece Rabbimizin nimeti, hamdi, şükrü içerisindeyiz. Kalan her dakikamızla mutluyuz, sevinçliyiz, iman üzerineyiz, Allah'a hamd üzerineyiz, şükür üzerineyiz, namaz üzerineyiz. Bunlar başlı başına Rabbimizin bizlere verdiği nimetler ve ihsanlardır. Hayatta sorun da olabilir, sıkıntılar da olabilir ama nimetler ve güzellikler daha fazladır. Rabbimize hamd edelim. Velhamdülillahi Rabbil alemin.